Niye ağlıyorsun? Bana bir söyler misin? Ha, buradayım. Ne oldu? Eşeği yakalayamadın mı? Yakalayamadın mı eşeği? Çok, çok dertli. Tamam, ver elini. Tamam, ver elini. Uy. Tamam, otur. Yakala bakalım eşeği. Heh, oturdun. Tamam, şuraları kapatalım. Kafanı gözünü çarpma. Hoppa. Gittin anneciğim, düştüm, ben ne yapabilirim? Tamam, ver elini. Tamam, aldım yine seni. İyi. Bir gül bakalım. Aha. Lan. Oraya tutunursan ayağa kalkarsın yalnız. Abo. Oğlum sen ne yaptın? Eşek. Kapamadı yine eşeği benim tontişim ya. Gel tamam, hadi kalk. Ay durdu eşek tam önünde. Kapama. <laughs> Yazık. Ha, tamam anneciğim, kaldırdım. Anneciğim sen kendi şapşallığın önündeki şeyi tutamıyorsun. Ay tuttuk. Ama indirirsen kafana iner bunlara. Çekme. Tut. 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 Tut ama. Tut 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 tut. Tuttun mu sen anneciğim? Tuttun mu? Bak bakayım, o dişini de göster. Tuttun mu? Tut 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 tut. Tamam, elini tuttum ben. Tut hadi. Hangi? Anneciğim. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Kuzu. Tutamamış benim şapşalım. Niye tutamadın anneciğim? Tut bakalım. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Ayza bak Ayza. Yine uçtu. Hadi bakalım tut. Ay tutamadı. Tut, tutamadı. Yastayız.
Bir aslan miyav dedi di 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 di.
Lan bırak bakayım sen. Küçükler tutamaz. Bir Levent Şef. Kıtı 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 kıtı. Anneciğim. Şşt, lan. Küçük oğlan.
Di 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 di. Di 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 di. Di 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 di. Bir aslan miyav dedi dedi dedi. Minik fare kükredi. Fareden korktu kedi.
Allah'ım oğlum, şunu ellemesi olmuyor mu? Hadi kapattım. Hangi?